Merhaba sevgili dostlar. Zaman zaman biliyorsunuz misafirlerimiz oluyor. Derin Haber'e. Misafirlerimizi biz ağırlıyoruz, sohbet ediyoruz. Zaman zaman da onlardan sizler için görüşlerini alıyoruz. Şu anda da bir misafirimiz var. Sayın Avukat Erdoğan Dinçel, Karabük siyaset ve cemiyet hayatının uzun yıllardır bilinen isimlerinden, aşağı yukarı en eski isimlerden bir tanesi. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Evet, Erdoğan Bey bu aralar biraz siyasetten uzak ama cemiyetten uzak değil. Değil mi?
Tabii ki. <clears throat> Tabii ki.
Evet.
Ben de Derin Haber stüdyosuna ilk defa geldim. Bu vesileyle geç de olsa başarılı çalışmalar diliyorum. Çok güzel bir yer yapılmış. Karabük haberciliğine çok önemli katkılar sunduğunu ve sunmaya devam edeceğini tahmin ediyorum. Başarılar diliyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı yaptığım dönemlerde bu cami konusu gündeme gelmişti. Şimdi bu tartışmaları yaparken <clears throat> önce olumlu veya olumsuz görüş belirten kişileri hemen camiye ve dine karşı mı değil mi gibi bir kategoriye sokmak son derece yanlış. Tabii ki iktidarın ve iktidarın yandaşlarının bunu yıllardan beri yaptığını biliyoruz. Bu son derece yanlış. Kimin kime karşı olduğu, kimin camiye veya dine karşı olup olmadığı, kimin ne kadar Müslüman olduğu, olmadığı konusunu herhalde bu siyasiler değerlendirilmeyecektir. Bu farklı bir şey. Bunu ayrı bir yere, ayrı bir kategoriye koymak gerekir. Fakat bu eleştirilerden dolayı insanların bazı açıklamaları yapmaktan imtina ettiği ve çekindiği de çok net olarak görülüyor. Ama ben hayatım boyunca, siyasi hayatım boyunca da olduğu gibi kişisel ilişkilerimde de bundan hiç geri kalmadım. Bir şey yanlışsa yanlıştır, doğruysa doğrudur. Bu ne camiye karşı olmaktır ne de dine karşı olmaktır. Şimdi Karabük'te valilik binası yıkıldı. Valilik binası yıkılırken bu cami konusu gündeme geldiğinde Karabük'ün girişinde yıllardan beri bir kaymakamlık önce, sonra da il olduktan sonra valilik binası yeri belli. Burayı kaldırıp buraya cami yapmanın doğru olmadığını o zaman da il başkanı iken de ifade ettim. Neden yanlıştı? Çünkü öncelikle bir Karabük'e vilayet binasına ihtiyaç var. Şu anda Karabük Valiliği derme çatma bir yerde büyük sıkıntılarla orada faaliyet gösteriyor. Hep bir valilik binası nereye yapılır, nereye yapılır diye bir araştırma içinde. Mevcut yeri var valiliğin. Niye kaldırıyorsunuz valilik binasını? Niye kaldırdınız valilik binasını? Önce bunu bir tartışmak gerekiyor. Orası İnsanların rahatlıkla ulaşabileceği bir yer değil. Yazın sıcaktan, kışın soğuktan, yağmurdan oraya insanların gelip ibadet etmesi, namaz kılması kolay değil, mümkün değil. Oraya 2500 kişinin gelmesi mümkün değil. Şimdi Karabük'te hemen onun yakınında bir Yenişehir Camisi var. Çok güzel bir cami. Tarihi bir camimiz var orada. Bakın, cuma günleri dolar camiler. Genelde cuma günleri doluyor. Cuma namazlarında. Karabük esnafı işi gereği dükkanını kapatıp ta oraya kadar Yenişehir Camisi'ne bile gelemiyor çoğu. Ne yapıyor? Hemen Makro'daki, pardon, Kares'teki mescide gidiyor.
Karesi. Evet.
Bir an önce orada namazını kılıyor ve işinin başına dönüyor.
Evet.
Şimdi böyle bir ihtiyaç yok. Böyle bir ihtiyaç yokken oraya bir siyasi düşünce, siyasi beklenti amacıyla cami yaptırmanın bence hiç anlamı olmadığını düşünüyorum. Doğru olmadığını düşünüyorum. Birçok insan da bunu düşünüyor. Karabük'teki esnafın büyük bir çoğunluğu bunun böyle olduğunu biliyor. Siyasilerin hepsinin tamamına yakını bunun böyle olduğunu biliyor ama kimse tepki almamak için bunu ifade etmekten herkes çekiniyor. Kimse rahat rahat da ifade edemiyor. Şimdi bunun için ben yine aynı şeyleri söylüyorum. Orada cami yapılması doğru değil. Karabük'te yapılacak işlerin biraz da tartışılması gerekiyor. Bakın, kent meydanı yaptık.
Evet.
Yanlış dedik. Olmaz dedik. Bu şekilde bir kent meydanı olamaz dedik. Şimdi herkes kent meydanından şikayetçi. Telafisi mümkün mü? Değil.
Evet.
Çok zor. Şirinevlere pazar yeri yapmayın, şu Şirinevlerin trafiğini alt üst etmeyin dedik. Bu yanlış dedik. Birçok insan söyledi bunu. Ben yaptım oldu dendi. Oraya gitti, pazar yeri yapıldı. Oraya sıkıştırıldı. Orası iç içe girdi.
Evet.
Hiç de hoş oldu mu? Olmadı. Oranın trafiği ne hale geldi? Keşmekeş haline geldi. Yanlış mı? Yanlış. Telafisi mümkün mü? Değil. Yapmayın kardeşim. Yapmayın. Alt geçit. Buraya alt geçit olmaz. Trafiğe katkısı olmaz. Buraya büyük bir üst geçit ve kent girişini de kapsayan bir geçit yapılmalı. Bu trafik rahatlamalı dedik. Hayır, oraya tutuldu. Bir alt geçit yapıldı. Şu anda Karabük trafiğine faydası var mı? Yok. Trafik sorununu çözdü mü? Çözmedi. Telafisi kolay mı? Değil.
Evet.
Yanlış. Ama ilginç olan öyle şeyler yapılıyor ki Karabük'te telafisi mümkün olmayan hatalar yapılıyor. Bir daha onun düzeltilmesi de mümkün olmuyor ne yazık ki.
Evet.
Şimdi geçmişte belediye başkanlarını eleştirdik. Bir iş yapmadığını söyledik. Birçok konularda bizler de eleştirdik. Şu anda görevde olanlar da eleştirdi. Ama geçmiş belediye başkanları Karabük kentine telafisi mümkün olmayan bu tür zararlar vermediler.
Vermediler. Hiç olmazsa hiçbir şey yapmadılar. En azından zarar vermediler. Yapmayın diyoruz. Karabük'e, Karabük kentine bu zararı vermeyin. Üst üste hatalar yapılıyor. Şimdi on elinin olduğu yere bir geçit yapıldı. Şehrin merkezi zaten içe girmiş. Şehir tıkanmış. Oraya o ucube gibi o duvarları, cezaevi duvarları gibi yapıp oradan tünelden geçer gibi şehrin tam göbeğine o üst geçitler gerekli miydi? O beton yığını yakışıyor mu Karabük'e? Allah aşkına. O beton yığını Karabük'e yakışıyor mu? Şimdi bunlar hep örnekler. Bu örnekleri niye verdim? Sonuç olarak olayı şuraya bağlamak istiyorum. Karabük'te telafisi mümkün olmayan, kente, kent dokusuna zarar veren yatırımlar yapılmasın. Bir şeyler tartışılsın. Siyasiler bir araya gelsin tartışsın. Meslek odaları gelsin tartışsın. Bu ülkede inşaat mühendisleri odası var. Mimarlar odası var. Meslek kuruluşları var. Şoförler odası var. Bu yolları kullanan insanlar var. Bu kenti kullanan meslek kuruluşlarının temsilcileri var. Bunlarla bir araya gelip şeylerin tartışılması lazım. Birlikte karar verilmesi lazım. Her şeyi ben biliyorum. Ben her şeyden anlarım. Benim her yaptığım doğrudur mantığı bence Karabük'ü tam bir çıkmaza doğru sürüklüyor. Buna son verilmesi gerektiği düşüncesindeyim.